Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf coğrafya birinci dönem birinci yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. Canlıların yeryüzünde dağılışını etkileyen faktörleri yazınız demişiz. Hemen yazalım. İklim, bunun dışarısında sıcaklık, nemlilik, yağış, yer şekilleri, yükselti, bakı ve toprak şeklinde sıralayabiliriz. Tabii ki sıralayabilirizden kastım örnek verebiliriz. İkinci olarak nüfus artış hızının düşmesinin olumlu ve olumsuz sonuçlarını maddeler halinde yazınız demişiz. Olumluları sol tarafa, olumsuz sonuçları ise sağ tarafa yazalım. Arkadaşlar ne olur? Ee, iş gücü ucuzlar. İş gücü ucuzlar. Üretim artar. İhracatta rekabet ne yapar? Ucuzlar. İhracatta rekabet ucuzlar. Bunun dışarısında arkadaşlar ne yazabiliriz? Vergi gelirleri artar. Olumsuz olarak kalkınma hızı düşer. İşsizlik artar. İç ve dış göçler artar. Ve çevre kirliliği ne olur arkadaşlar? Artar. Diyerek bu sorumuzda mükemmel bir şekilde cevaplayıp diğer sorumuza geçiyoruz. Üretim, tüketim ve dağıtımı etkileyen beşeri faktörler nelerdir? Yine üretim, tüketim ve dağıtım olarak üçe ayıralım. Üretim, tüketim ve ne dedik? Dağıtım. Evet, üretim, sermaye, etkileyen beşeri faktörler, sermaye, iş gücü, teknolojik gelişmeler, tarımsal faaliyetler, sanayinin etkisi. Tüketim olarak temel ihtiyaçlar, Moda, tanıtım ve reklam, gelir düzeyi, beşeri faktör, kitle iletişim araçları diyebiliriz. Dağıtım olarak ulaşım yolları, sermaye birikimi, iletişim teknolojileri ve insan kaynakları olarak belirtebiliriz. Diyerek bu sorumuzu da cevaplandırıp arka sayfamızdan devam ediyoruz. Dünya ekosistemini oluşturan unsurlar nelerdir şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar, ekosistem canlı ve cansız unsurlar olmak üzere iki ana başlık altında oluşuyor. Ne dedik? Ekosistem canlı ve cansız unsurlardan oluşur. Yine canlı ve cansız olarak canlı unsurlar ve cansız unsurlar olarak ikiye ayıralım. Canlı unsurlar, cansız unsurlar. Canlı unsurlara insanlar, hayvanlar, bunun içerisinde bitkiler, mantarlar ve mikroorganizmalar yazabiliriz. Cansız unsurlara ise su, sıcaklık, ışık, toprak, rüzgar, nem ve hava şeklinde örnek verebiliriz ve yazabiliriz. Peki ne demişiz? Dünya üzerinde gelişmekte olan ülkelerin çoğunda uygulanan nüfus politikası nedir? Arkadaşlar dünya genelinde neyi sormuş bize? Gelişmekte olan ülkelerde çoğunda uygulanan, gelişmekte olan ülkelerin çoğunda uygulanan nüfus politikasını sormuş. Arkadaşlar dünya genelinde üç tane nüfus politikası var. Birincisi nüfus artış hızını azaltmaya yönelik nüfus artış hızını azaltmaya yönelik uygulanan nüfus politikası.
Bir diğer politika nüfus artış hızını yükseltmek için nüfus artış hızını yükseltmek için uygulanan nüfus politikası. Üçüncü olarak nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirmek için uygulanan nüfus politikası. Şimdi bana soruda ne dedi? Neyi sordu? Dünya üzerinde gelişmekte olan ülkelerin çoğunda uygulanan nüfus politikasını sordu. Dünya üzerinde gelişmekte olan ülkelerin çoğunda kullanılan nüfus politikası üçüncü politikamız arkadaşlar. Nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirmek için uygulanan nüfus politikasıdır. Bunları neden yazdım? Şöyle bir soruyla da karşılaşabilirsiniz. Dünya üzerinde uygulanan nüfus politikaları hangileridir şeklinde. Yani bir taşla iki kuş vurdum ve bu sorumu da mükemmel bir şekilde cevaplamış oldum arkadaşlar. Bir diğer sorum neymiş? Karbonun dört büyük kaynağını yazınız demişiz. Hemen yazalım. Atmosfer arkadaşlar, yani hava küre. Ne yapıyor? Karbondioksit bulunduruyor. Biyosfer, canlılar küresi. Burada da canlılarda bulunan organik molekül, moleküller dolayısıyla ne oluyor? Canlılar ölüyor, toprağa karışıyor ve yine doğamıza dönüyoruz. Hidrosfer, su küre. Burada ise yine karbondioksit bulunmakta. Onun içerisinde litosfer, taş küre ne bulunduruyor? Karbon bulunduruyor arkadaşlar. Karbonun dört büyük kaynağını yazmış olduk. Ve arka sayfamızdan devam ediyoruz. Azot döngüsü nasıl gerçekleşir şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar, havada en çok bulunan gaz azot gazıdır. Havada en çok bulunan gaz Azot gazıdır. Arkadaşlar havadaki azot yıldırım ve şimşek gibi hava olayları sırasında su ile birleşip toprağa bağlanıyor. Havadaki azot yıldırım ve şimşek, kağıdımı düzeltelim, şimşek gibi hava olayları sırasında su ile birleşip toprağa bağlanır. Bitkiler azotu topraktan, otçullar ise azotlu bitkilerden, şöyle bitkiler azotu topraktan, otçullar, pardon özür diliyorum, evet evet otçullar ise azotlu bitkilerden, şöyle yazı belli oluyor değil mi? Evet, azotlu bitkilerden karşılar. Etçiller de otçullar ile beslenerek azot ihtiyacını karşılar. Evet. Bitki ve hayvanların artık arkadaşlar bitki ve hayvanların artık ve cesetleri ayrıştırıcı bakteriler tarafından çürütülür. Bitki ve hayvanların cesetleri, cesetleri ve artıkları ayrıştırıcı bakteriler tarafından çürütülür ve amonyağa dönüştürülür. Ne yap-, ne dedik arkadaşlar? Bitki ve hayvanların cesetleri ve artıkları ayrıştırıcı bakteriler tarafından çürütülür ve amonyağa dönüştürülür. Toprakta bulunan bazı bakteriler amonyağı bitkilerin kullanabileceği azot tuzlarına dönüştürür. Ne dedik? Toprakta bulunan bazı bakteriler amonyağı bitkilerin kullanabile, kullanabileceği azot tuzuna dönüştürür. Bazı bakteriler ise topraktaki, evet sabahtan beri yazıyoruz, artık cümleleri toparlamakta, yazmakta zorlanıyoruz. Bakteriler ise topraktaki fazla azotu, azotun tekrar havaya aktarımını sağlar. Aktarımını sağlar ve bu sayede ne olur? Azot döngüsü tamamlanmış olur arkadaşlar. Peki diğer soruma geçiyorum. Biyolojik çeşitliliği tehdit eden insan kaynaklı faktörler nelerdir? Hemen yazalım. Nüfus artış hızına bağlı olarak şehir alanlarının yayılım göstermesi. Çayır ve meraların aşırı otlatılması. Barajların kurulması. Sanayi atıklarının meydana getirdiği kirlilik diyebiliriz. Sanayi atıklarının meydana getirdiği kirlilik yazarsak, ekranımızı düzeltelim, ışığımız evet getirdiği kirlilik dersek bu sorumuz için yeterli cevapları vermiş oluruz ve dersimizi mükemmel bir şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ne diyoruz? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.